Banu, yetiştiricilerin merakla beklediği günün artık gelip çattığını söyleyebiliriz. Bugün itibariyle destek ödemeleri başlayacak. Peki kime ne kadar destek verilecek? Öncelikle şunu hatırlatarak başlayalım. Toplam 1 milyar 626 milyon liralık bir destekten söz ediyoruz. Tabii bakacak olursak da birinci dönem buzağı desteği kapsamında 2019 yılı 81 ilde 701.111 yetiştiriciye 1 milyar 434 milyon liralık bir destek verilecek. Sürü büyütme ve yenileme desteği kapsamındaysa 80 ilde 71.845 kişiye 187 milyon lira destek verilecek. Tabii yine bunun dışında sertifikalı tohum üretenlere de destek verilecek. 7 ilde 11 firmaya 5 milyon liralık bir destek verileceğini söyleyelim. Tabii ödemeler bugün saat 18 itibariyle başlayacak ve TC kimlik numaralarının son hanesine göre olacak. Örneğin TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar bugün 18'den itibaren ödemeleri hesaplarında olacağını söyleyelim. Son rakamı 2 olanlar 30 Nisan, 4 olanlar 8 Mayıs, 6 ve 8 olanlara ise 15 Mayıs'ta saat yine 18'den itibaren bu destekler yatırılmış olacak. Tabii toplam itibariyle bakacak olursak da 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren ödenen desteklerin toplamı da 12 milyar 4 milyon liraya ulaşmış durumda. Tabii toplam rakama baktığımızda ise 22 milyar liralık bir bütçe ayrılmıştı destek ödemeleri kapsamında. Son rakamlarla birlikte de bu desteklerin, tarımsal desteklerin %56'sının ödenmiş olacağını belirtelim. Tabii açıklamada Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'den gelmişti. Buzağı desteği bugünden itibaren dediğimiz gibi saat 18 itibariyle ödemelere başlayacak diyelim ve söz yeniden size bırakalım.
Çok teşekkürler.